mısınız? Size inanılmaz bir şey göstereceğim. Hazır mısın?
Ee, hazırız abi. Enes Batur kaza.
F altıya bastım video. Level dört Mak Yan Station.
Hazır mısınız? İzle, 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 izle. Beni izle, beni izle. Bak. Gördünüz mü? Double jump attım.
Oy fenasın kanka.
<laughs>
Oğlum vallahi bak. Burak.
Öf.
Bu arada bu
Helalsin be.
Burak.
videoları Re- Reberke'nin gözünden
Ha?
Sen beni sinirlendirdin, fark ettin mi?
izlemek isteyenler de Reberke kanalına
Hayır.
Evet.
Gel buraya.
abone olabilir. Ee, onlar, o da çok güzel içerikler çekiyor kesinlikle. Full gameplay.
Evet. Orada da C S
<laughs> Burak'ın yüzüne kapattım amına.
Bir dakika. Abi bir dakika bir durun.
C S videolarımızı izlemek isteyenler de gelebilir kanala.
Evet, C S videolarını izlemek isteyenler de Reberke kanalına gitsinler. Çok güzel C S videoları var.
Ben bunu nasıl kullanacağım peki?
Sakın bana çarpma.
He.
Ne yapıyorsunuz abi siz orada ya? Şimdi arkadaşlar ben şu an keşifçi gibi düşünün beni Attack on Titan'daki. Keşif abi. Hangi canavar var? Efendime söyleyeyim. Hangi bölgelere gidin, gitmek lazım? Keşif.
Bulutların üstünde süzülüyorum bulutların
Beyler kaçın kaçın, şey var. Burak. Lan Burak.
üstünde süzülmüşüm,
Ne olduğunu söylesene.
Siyahlı var ya Azrail, ondan var.
süzülmüşüm siyahlı Azrail.
Abi bende e, yatıştırıcı silah var.
Kafana vururum bak. Süzülmüş. Süzülmüş.
Niye sıkıştı lan bu?
C S var mı bunda?
Süzülmüş.
Uy.
Herkes koşturuyor.
Mesela burada e, pahalı şeyler var.
Eşyalar taşıyor. Herkes.
Şu an şimdi bir canavarın mesela Azrail olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Oyunun en zor canavarlarından biri. Şu an keşfe devam. Mesela burası nereye gidiyor acaba? Onunla mı? <laughs> Tamam, şimdi mekanı bulduk. Beyler. Oh, kaç lan bu? yirmi üç K. İyi, nice.
Okay, nice. O odayı keşfedemedim. Eleman orada. Oraları keşfetmek lazım. Ekran karardı, ne oluyor? Niye ekranıma bir şeyler oldu? Güzel, burayı da keşfettik. Ekranıma bir şeyler oluyor arkadaşlar. Renk değişimi oluyor, o yüzden kaçıyorum. Demek bu yüzden oluyormuş. Hey. Bizimkiler ölü var mı? Ölü yok. Güzel. Ananı sikeyim, bu piç de burada. Çok eşya var.
Bekle. Efendim. Tamam. Tamam. Burada eşya var beş yüzlük.
Şeymiş lan.
Burak. Heh. Yavaş.
üç bin altı yüzmüş la.
Yavaş yavaş. Dön abi.
Bir dakika bekle.
Mantıklı abi.
Nereden lan? Şu...
Bizim araba nerede?
Abi otoparkta.
Ne getiriyorsun?
Mantıklı.
Oha.
Bip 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 bip.
Diğer kutunun üstüne koyun bakayım. Beyler ama öyle koyulur mu?
Okey, güzel şu an.
Ben bir şekilde öleceğim. Şu kapıyı kapayım.
Adem Adem.
Heh.
Benle gelsene arabayı arabayı sattıktan sonra.
Geleceğim bir saniye, bir dur, senin can vereceğim bizimkilere.
Aa.
Gel buraya gel. Buraya gel.
Selamünaleyküm.
Şurada cam var bu arada.
Ah. Olay yerinde.
Ha tamam, siz yıllanın, kan geliyorum.
Gel gel benle gel.
Sadece birinde.
Araba, arabayı da alsın biri. Biri arabayı alsın gel abi.
Ara sessiz kanka, çok var.
Arabayı alın.
Bak dur bir dakika, benim item Kaç canım var?
Ben kanka extraction point'i biliyorum ben. Buldum buldum.
Bir ama gerek yok.
Extraction'ı aramıyorum kanka.
Oo, teşekkür ederim. O dur tam otuz birde kalsın.
Allah, altı yüz dolar buldum.
Lan sağ mı yapıyorduk? Güzel. Şimdi arkadaşlar bunlar ne olur ne olmaz paraları. En kötü fazlasını cebe atarız abi. Bu kaç? Şu an map'in en safe yerindeyim. O yüzden sıkıntı çıkmaz yani. Bizimkilerin de gelmesini bekliyorum ama emin değilim gelebileceklerine. Geldiler, güzel. Hoş geldin abi.
Abi hoş bulduk da sen bizim götümüzü kolla, ben hiçbir şey görmüyorum.
Tamam, sakin sakin. Kaç para la o?
on.
E iyi, direkt yetiyor.
Nerede lan?
Direkt içine koymayın bu arada bence.
Koymayacağım koymayacağım.
Kenara koyacağız.
Ha, daha fazla para için mi?
Aha.
Kanka şu sağda bir şey var, çok ağır, onu taşıyak.
Oha bu ne oğlum? yirmi üç mü?
Ha. <laughs> Bunu taşımamız lazım. Bizimkiler de gelsin.
Taşıyalım. Gel tut.
Sağda voleybol item gözüküyor Burak.
Beyler dur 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 dur.
Ne oldu?
Çok ağır bir şey geliyor.
Tamam, o zaman bizle yapsan o işi kanka. Kaan.
Tamam bera bekle beraber. Bunu biraz çekelim, kapıyı açalım. Bekle gel.
Ne yapıyorsun oğlum?
Kapıyı açtım.
Ama açma.
Tamam kapıyı aç şimdi. Heh tamam şimdi çek.
Ah.
Dur.
Osman kapıyı çizme.
Siktim kapısını al şunu.
<laughs> Taşıyın hadi.
Tamam güzel götürüyoruz güzel.
Aferin size.
Arkamızı kollayın.
Oğlum yavaş, ben geri geri o kadar hızlı gidemiyorum.
Tamam gel, yavaş geliyorum.
Ben çekiyorum zaten. Sen çok kötü.
Tamam dur
Kaan
Heh, geç
bekle.
sen
Burada bir
şimdi Kaan.
merdivenlere çık.
dur, burada bir dur.
Merdivenlere çık. Kanka merdivenlere çıkacaktı sadece. Bu kadar dramatize etmene gerek yok bu hamleyi.
Yapma öyle, yapma.
Yapmıyorum.
Sağ klik bas bassak aslında bunu çok daha rahat çıkarabileceğiz yukarı.
Damn.
Tamam sakin, sakin. Heh, gel abi.
Tamam gel.
Abi şimdi bence varille bunu koyalım yeter. Bir bırakın burada bir bırak.
Arabayı da getiririm bence.
Varille bunu... Oğlum arabayı sığdırabilecek miyiz ki?
Arabayı sığdıramayız.
Sığdırırız.
Arabayı sığdıramayız.
Sığdırırız. Sığdırırız. Sığar. Sığar.
Kanka sığdıramayız.
Tamam dur. Sığar önce bunu bu tarafa çek.
Ben de denemeyek. Oğlum
Bu tarafa.
Sığar.
bu yirmi K zaten. Bu yirmi K. Bunu koy.
Tamam oğlum, arabayı da sığdırırız.
Tamam dur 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 koyma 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 Kaan.
Getirin arabayı.
Koyma.
Ben arabayı almaya gidiyorum.
Oğlum o kadar zamanımız da yok ki. Nasıl hepsini birden koyacağız?
Zaman gibi bir şey yok kanka bu oyunda. Ne sallıyorsun?
Hayır oğlum. Bunu koyarken hani belli bir süre geçiyor ya.
Kaan bekleyin.
Beş kişiyiz.
Kaan.
Ha parası.
Heh, bekliyoruz.
Abi bekleyin, Buraklar da çok büyük bir şey getiriyor.
<laughs> Ağzınızı.
Lan oğlum tamam da beyler nasıl sokacağız onları amına koyayım? Kafayı mı sıyırdınız?
Aman.
Bunlar ne getiriyor amına koyayım? Bu ne?
<laughs>
Oğlum ne getiriyorsunuz? Onanın. <laughs>
Beyler yardım.
Tamam gelin bak. Şöyle yapalım.
<laughs> Nereden? Bir dakika görmüyorum.
Varili arabanın içine koyalım. Bir varilin yanına gelin beyler.
Bir şey diyeceğim Burak, bence siz onu getirmeyin, onu diğer extraction point'e taşıyalım ama.
Görmüyoruz ki bir şey.
Diğer extraction. Aa evet üçüncü.
İyi tamam, buraya yavaş yavaş koyalım. İyi, buraya yavaş yavaş koyalım.
Evet üçüncü extraction var.
Tamam tamam buraya koy abi minik minik yere değsin.
Tamam tut bunu. Bırak.
Ondan sonra tamam.
Tamam abi.
Tamam, burada tut onu şimdi.
Şimdi sekiz K bu var.
Gel.
Arabada altı K var. İyi iyi.
Abi yukarıda
Geldim.
on altı K var arabada.
yirmi K var zaten. Sakin olun.
Evet.
Tuttum.
Tutun bunu.
Oy on altı K'ymış.
Çevir çevir çevir. Çek çek. Oğlum şuna yardım etsenize.
Çek çek. Çek.
Tamam dur, oldu oldu.
Çek. Çek.
İt bunu it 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 it. İt şunu.
Oğlum o
Oldu oldu.
Ka, ka, ama arabayı
şey olacak.
Heh
Heh.
koymasak mı?
oldu.
Oldu oldu. Hayır, ekstra para, ekstra para.
Arabayı koymasak mı?
O iade veriyor zaten artısına.
Ka üçüncüye koyardık işte arabayı.
Lan!
Ya.
Abi. Hayır, hayır, bırak, bırak.
Ha iyi geldi geldi.
Oh
Ha, gel.
Yeniden doğdu lan.
no man.
Bak
Dur
Oh no.
iadesini verdi.
dur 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 dur.
İadesini verdi bak.
Dur dur.
Ha, iade veriyor muymuş?
Heh.
Güzel, yirmi yedi K.
Ya bak yirmi yedi K.
Şimdi abi o Burak'la getirdiğinizi geri götürmeniz gerek.
Tamam. Bir sessiz, bir sessiz. Burak Burak gel. Burak gel.
Tamam tamam gö- biz götürürüz, problem yok.
Burak gel.
Burak! <laughs> Ne oldu lan?
Tam, tam ben extraction point aramaya çıkıyorum.
Heh. Allah razı olsun. Tam lan kırk bir oldu ben.
Şimdi chat. En riskli, en zor iş bizde aslında burada. Çünkü extraction point soru işaretli yerde. Ve o soru işaretli yerde canavar var. Kocaman canavar var orada. Ne yapacağız ama?
Ananın.
Damn mommy. Bir şey. Damn mommy.
Ananın! Lan! Kanka cüceler ne alaka?
Ne oldu lan?
Oğlum cüceleri görmedik ama. Oğlum üçüncü mob cüceler mi?
<gasps> Bebek falan var kanka.
Üçüncü de var galiba.
Ya yapma işte, yapma ya. Bakmıyordum sana ya.
<laughs>
O Ender adama bak.
Kanka. Oğlum beni masanın altından aldı. Komboya bak kanka.
Abi onun elleri aşağıda zaten.
Bebek hoş olmadı yalnız.
Lan parayı git alıyor.
Aa paramızı çaldı göt.
Lan paramızı buluyor.
Oğlum.
Bekle, bir planım var.
Aha aldık.
Nerede o kancık? Siktir git.
Aha bayıl lan. Yürü lan buradan. Yürü lan buradan.
Bayılttım ibneyi.
Yürü git.
Lan dur.
Ağzına
Aa bir şey var lan burada.
Parayı düşürme.
Yüzüm karardı.
Bakma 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 bakma. Birini öldürmüş. Dikkatli olun.
Aa gördüm. Oğlum siktir git.
Birini mi?
Yine canlandı.
Aa lan Burak görmedi.
Bırak lan parayı.
Beyler siyah adam.
Lan.
Oh!
Oh!
Oha.
<laughs>
<laughs>
Para gitti.
Para. Para gitti mi?
Hayır para ileride.
Para gitti lan.
Görmediler kapının orada.
Ah siktir. Bekle dur.
Dur bekle tamam. Biz burayı taşıyacağız bekle.
Yok lan, para gitti galiba.
Hayır diğer o, soru işaretli odada.
Extraction point'i bulmamız lazım.
Ha.
Değil oğlum, ne sallıyorsun Kaan?
Evet oğlum ileriki odada.
Nereye?
Bak uçtu bak, görmüyor musun çuvalı?
Şuralardan birinde. Ben bir ileriye gidiyorum. Oraya dikkat et. Orada siyah bir şey vardı.
Bak Burak görecek şimdi.
Aa para gitmemiş lan Sadık.
Ha. Oha ne?
yirmi bir kalmış ama.
Kafama al orospu çocuğu.
Bekle dur.
Tek at Burak.
Ya
Can veren aklımı sikeyim.
Sakince.
kanka cüceler var bir de daha ha.
Burak para gitmediyse problem yok.
Cüceleri bilmiyorlar.
Sadece onu taşıyalım.
Tamam. O zaman diğer extraction point'i aray arayalım mı?
Bak cüce var, bebek var, bir de şey var. Kara kara kuru var.
Ha buldu Sadık.
Geliyorum dur bekle, para çok ağır.
Oğlum çalıştır Sadık ya.
Tamam ben de arabayı getireyim bunları da canlandıralım abi.
Tamam. Nerede dedin sen?
Ama tam karşıda.
Tam karşıda mı? Ben gidiyorum.
Oğlum Sadık niye çalıştırmadı lan Extraction'ı?
Vrın.
Bilmiyor galiba ya olayı.
Yoktur bir bildiği.
Vrın.
Ne diyor? Burak çalıştırıyor.
Bir dakika. Pardon. Pardon. Heh. Sen bir şuraya doğru gel de çok yakınlaşma oraya.
Dur hemen koyma. Bırak.
Sen şimdi burada bir kal hoca.
İyi lan geçtiler
Oğlum bir
Gel abi.
bu arada.
şey diyeceğim ya.
Kellelere bak ya, çıldıracağım.
Şeyi de taşısak mı lan?
sekiz K'da.
Yapak mı?
Yoksa kumar mı olur?
Bence garanti alalım.
Koysana para
Bu insancıklar da oyun oynasın.
İyi tamam hadi. Hadi aynen aynen.
Aynen öyle.
Hiç de gerek yok. Zaten çok para getirdik içine koyduk.
Aynen.
Nice.
Geri geliyoruz.
Let's go.
Let's go. Abi cüceler sıkıntı bu arada. Hızlı dönmemiz lazım tıra.
Da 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 da
Ve sıkıntı.
Cüceleri unutmayın.
da da.
Son anda içine bir bir K daha, bir K daha soktum içine. <laughs> Bir tane maymun attım.
Ya oğlum sana can veren
Merhabalar.
Beyler beyler.
aklımı sikeyim.
Daha cüceler var.
Kafamda patladı.
Cü- cüceler var bak.
Heh.
Cüce, bebek, kara. üç mob var.
Tamam. Cüceler bitmiyor bu arada bir yerden sonra, bilginiz olsun.
Evet. Hadi dönelim mi?
Yani kamyonu çalıştırıp defend yapmamız lazım.
Lan cüceler var. Oğlum neye saldırıyorlar lan? Siktir.
Ya. Beyler ben yürüyemiyorum. Ha, arabanın
Lan bu ne?
O ne lan? Ya ah Aziz.
Göte bak. Bir de bizim buradan gitmemiz gerekiyor ya.
Biri öldü galiba.
Kim öldü yine?
Birinin kafası var burada
Oh.
Oo bakmayın
ve...
Aa siyah şey.
bakmayın bakmayın.
Ananın.
Ne oluyor lan bana? Oğlum çok korkunç. Bak.
Ne oluyor lan Aziz?
Aa.
Kaç kaç.
Ağzını kırarım çocuk.
Ya. <laughs> Bizimkiler gelebilecek mi lan acaba?
Nasıl?
Kim kaldı?
Aziz ölü sadece. Kaldırak gemi o zaman tamam.
Ne kim? Aziz'e ne oldu?
Burak gel, Burak
Anlamı yok mu beklemenin?
Aziz'e şey
gel.
Direkt kaldırak.
fırlat. Heh.
Anlamı yok değil mi beklemenin?
Gelin abi gel gel.
Biri ölünce bir şey oluyor mu?
Damn mommy.
Aldılar zaten, almışlar.
Ama Aziz kaç kere öldün lan bu turda sen?
Oğlum ben bug'da kaldım. Şeyle e, rafla tavan arasında.
Aziz attım çöpe.
Bak hem bebek,
Ha?
iki üç tane cüce, bir de o uzun adam vardı.
Ha. Recep Tayyip Erdoğan.
Ebenin ağzı.
Hayda.
Dur şimdi bu, bu bölüm bu kadar yeter.
Ebenin ağzı.
Diğer bölüme geçiş.
<laughs> Bu ne abi, adam episod episod yapıyor.
Harbi bir şey değil mi? yirmi tane video çıkacak ha, tek seferde.
Ben anlamıyorum.
Oğlum ben diyorum, inanmadınız bana.
Ya.
Kaç dakika oluyor?
Dur bir dur.
Flash patladı lan.
Ananın amını.
Ya oğlum sen nasıl öyleyken kafa attın bana?
Sikerim senin. Şu enerji kristallerini almamız lazım. Hı. Benim numpad'im yok kanka. Sorry.
Lampet ne işe yarıyor lan?
Oğlum beyler silah var kırk K'ya. Ananı sikeyim, bildiğimiz silah. Üstünde silah yazıyor.
Oha. Alalım mı lan?
Alıyorum ben bunları, atın. Cana ihtiyacımız yok.
Oğlum altmış yedi K oldu.
Ya yapma.
Ah siktir, kapı kırıldı lan.
Atma artık grenade. Götünü sikeyim ya. Atma can.
Kapı kırıldı.
İçeri can atma Sadık.
altmış yedi K ne var burada?
Hayır, hayır.
<laughs> Adem çıldırdı amına koyayım.
Ya.
Tarara. Tarara.
Abi yapmayın ya.
Orospunun çocuğu. Silahım nerede ya? Şu silahı satın alacağız abi.
Benim bu şişe.
Çocuk ölmüşsün yüzünden.
Alalım abi.
Ananın amına girsin o grenade. Atma artık grenade ya.
Abi stun grenade vardı burada. Nerede o? Aha.
Ananın amı olunca. <laughs>
Dur bekle Adem dur. Sakin, ben sendenim. Neredesiniz lan?
Ya.
Dur sıkma.
Oğlum beyler.
Beraber öleceğiz Aziz. Aziz beraber.
Gerizekalı aptal.
İyi ben yaşıyorum, sakin.
Orospular ya. Tamam güzel. Sadece akıllı oyuncular kaldı. Sadık'ın kelle nerede?
Sadık'ın kelleleri. Ha burada <laughs> köşeye gel. <laughs> Tamam burada kellesi.
Şu silahı da alıyorum.
Silahı da satın al abi. Bir tane de small heal alalım. Benim için iyi olur. kırk üç K. Daha bir şey var mı alabileceğimiz?
Ağır bir tane daha heal al bence. Canımız çok az.
Ee, ama bu ne? on iki K.
Küçük alman lazım.
Map player count upgrade ne la?
Adı üstünde map player count upgrade.
Ta tamam. Ben health al lan oğlum. Health almıştım ben.
Alma bence.
Okey, almadım o zaman. Vazgeç.
Yani hiçbirimizin canı olmayacak bu salaklar yüzünden çünkü.
Okey okey. Hadi let's go.
Ya dur ya, kim buradan Aziz kaldırılmayı hak etmedi köşeye.
Oh,
Hadi let's go.
Ne oldu? Salak Aziz ne oldu? Ha? Kal- uyanacağını sandın değil mi? İnandın. İnandın değil mi son ana kadar? He?
bismillah.
Ver onu bana ver. Ona kötü şeyler yapacağım.
Al kanka.
Geç köşeye. Geç. Oh. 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 Ne oldu? Grenade nerede? Oh. Çift giriş mi? Çift giriş, sen arkasına geç.
Ne oluyor lan?
Evet Aziz.
Çift giriş ne oğlum?